Gecelerden sonuncusu karakolda bitmişti. Erol lütfen, gene niyetin bozuksa şuradan çocuklarımla son bir kez konuşayım.
Sus kız. Seninle dans etmeden bırakmam bu gece. Bülent çok kapalı kalmış bu. Gene çok konuşuyor.
Sen de pek çıkmıyorsun galiba.
Çıkaran bulsa çıkacak ama...
Aslında yorgunluktan pek aklıma gelmiyor.
Sen git dinlen. Ben kullanacağım. Hadi Emel. Ali bizi takip edin.
Hadi gidelim.
Siz geçin, ben geliyorum.
Tuhaf zevkleri vardır. Onun için fazla hanımefendisi.
Öyle mi dersin? Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Afiyet olsun. Bana bak, sakın bulaşma, kaldıramazsın ona göre.
Neden?
Kadınları kılçığıyla yer.
Sen bu adamı gözünde fazla büyütüyorsun. Ayrıca ben de gözü açılmamış sığırcık yavrusu sayılmam.
Senin türün değil Zeynep. Beni kötü kötü konuşturma. Seni önce yemeğe götürüp sonra eve gelip annenle iki el kağıt oynamaz.
Adam beni ilgilendirmiyor. Ayrıca beklentilerim konusunda yanılıyorsun.
Ya ne diyorsun sen? Biz içkileri bile yanlış bardaktan içemeyiz. Sen bu herifin nasıl yaşadığını ucundan öğrensen birkaç yıl evden dışarı çıkamazsın korkudan.
Afiyet olsun.
Niye bu kadar geciktiniz? Ancak şekerim, trafik.
Pazartesi Finans Kulübü'nün yemeği var. Birlikte gidelim mi? Ne dersin?
Nasıl bir yer?
Finans dünyasının bütün ünlüleri orada olacak. Altın Çocuklar Derneği.
Kusura bakmayın. Gitmek zorundayım.
Merhaba.
Gelsene oğlum içeri.
Nasılsın abi?
Gir içeri. Bak yemek yok ona göre.
Tatsız bir yılbaşı geçirdik sana. Üzgünüm.
Neden kendini her şeyden sorumlu hissediyorsun?
Birinin bu rolü üstlenmesi gerekli, değil mi?
Bankada değiliz. Erol bir kabalık yaptı. Her konuda onun açıklarını kapatmak zorunda mısın?
Bu ilk kez olmuyor ki.
Böylece de basıp gitmesi ayıp olmuyor, değil mi? Buradan sağ.
Açma. Ziyan etme. Ben geceleri çok yapmam.
Para ister misin?
Geç yat arkaya. Senin yatağında çırak yatıyor. Bu gece anasına gitti.
Söylendi. Okuyorum. bir milyon sekiz yüz elli sekiz bin dokuz yüz altmış iki. bir milyon sekiz yüz elli sekiz bin dokuz yüz altmış iki numaralı bilet Sayın Bakanımızın verdiği şansla bir milyar lira ikramiye kazandı. Muhterem izleyenler, çekilişimize bir defada beş yüz milyon liralık ikramiyenin çekimiyle devam ediyoruz.
Özür dilerim. Sinirlerim bozuk. Her şey için teşekkürler. Mutlu yıllar. Ümit, ölebilirdim.
Mutlu yıllar.
Evet, Ümit, iğrenç bir geceydi.
<laughs>
Gel sarhoş olalım.